Bir gelişme olursa bana hemen haber ver.
Şimdi yandım ben işte.
Ya sana hesap mı vereceğim ben?
Şahtı şahbaz oldu. Bağırsın dursun vallahi umurumda bile değil.
Ya tamam. Gülsüm'e sinirlendim. Ona fırlat. Ama düşündüğün gibi değil inan.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Hançer hayatının en büyük yıkımını yeniden yaşayacak, Cihan Hançer'e yetişememenin ızdırabını üzerine ona iyi gelebilecek anne özleminin üzerine gidecek, Sıla ise Mukadder'in sırrını Mukadder'e karşı kullanabilmenin yolunu arayacak, Mukadder hayatının en zor anlarını yaşayacak ve Sıla'nın kocasının kızı olduğunu öğrendiğinde büyük bir şok geçirecek, intikam almak için geldiğinden emin olacak, Sıla'nın sessizce hayatlarından çıkmasını isteyecek ve yine Nusret'in eline düşecek, Nusret Mukadder'in ona yaptıklarının hesabını da soracak, Mukadder yine Nusret'in eline düşmesiyle M Ç Nusret Bas Sefer Mukadder'in hiçbir şeyden kurtulmaması için uğraşacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.